Niğde'miz için çok büyük öneme sahip olan Niğde bağlarının canlanması için çok önemli bir faaliyet yapıyoruz. Ee, bu da Niğde bağlarımızın e, Bor'da yaklaşık on dönümlük bir araziye e, yedi farklı çeşit bağımızı e, dikimini öğrencilerimizle beraber gerçekleştirdik. Ve inşallah biz bunu ilk etap olarak düşünüyoruz ve bundan sonraki etaplarda da bağımızı elli, öncelikle elli dönüme tamamlayacağız. Daha sonrasında da yüz dönüme kadar büyütmeyi hedefliyoruz. Niğde'miz için e, büyük öneme sahip Niğde Bağları şarkısı da var. Bundan sonraki süreçte de birkaç yıl içerisinde de buradan yetiştirdiğimiz köklerimizi üreticilere ücretsiz bir şekilde dağıtmayı planlıyoruz. Aynı zamanda e, yine öğrencilerimizle de bugün burada e, yaklaşık otuz dekarlık bir alanda sebze e, ve benzeri karpuz, kavun gibi e, ürünlerimizde dikimine başladık. Hem ıslah çalışmalarımız hem de çeşitliliği artırmak üzerine e, güzel bir Ar-Ge araştırma projesi oluyor. İnşallah buradan çıkacak ürünlerimizi de halkımızın e, imkanlarına sunacağız.
Hasada hasatta görmemiz bizi mesleğe yakınlaştıran bir etken oldu.
Derslerimiz genellikle arazide, serada ve e, bu sahada oluyor.